Selam. Ben Hailey ve on üç yaşındayım. Ortaokulu bitirdim, liseye başladım. Ailem derslerimde iyi olduğumda benimle çok gurur duyuyorlar. Ailemi çok ama çok seviyorum. Ve benim dileğim hayatımda hep mutlu olmak.
Hailey, geç oldu kızım, uyu hadi.
Tamam anne.
Aferin. Seni seviyorum Hailey.
Annem bakar. En sevdiğim renkteki mumu mu üfleyeyim? E tamam. Kırmızı benim en sevdiğim renk. Ha? Allah'a şükür. Sadece rüyaymış. Altı. Kabus beni uyandırabileceği en iyi saatte uyandırmış gibi sanki. Okul kıyafetimi seviyorum. Bunu giyeceğim. Bence bugün hava... Rüya değilmiş. Neredeyim ben? Olamaz. Neden o mumu üfledim ki? Bu korkunç kırmızı yerde sıkıştım kaldım. Anne, baba. Anne, baba.
Burada yoklar. Sakin ol Hailey. Belki alışverişe gitmişlerdir. Geri dönecekler.
Guten Tag.
Aa, merhaba Alman cüce. Türkçe konuşabilir misin?
Aber natürlich. Ben Alfred. Cüce Alfred.
Merhaba Alfred. Eğlenceliymişsin.
Teşekkür ederim. Ama ben çok kötü davranırım. Ve buraya seni öldürmeye geldim.
Bir şaka patlatacağını biliyordum.
Konuşmamı henüz bitirmedim. Bu dünyadaki herkes seni öldürmek istiyor. Bizi durdurmak için yapabileceğin hiçbir şey yok. Biz seni bulacağız. Nerede yaşadığını biliyorum. Bunun anlamı
Ö- ölecek miyim? Neler oluyor? Burada kalamam. Dışarıda saklanmalıyım. Beni bulmaya geleceklerdir. Bu da ne? Vay. Çok güzel.
Selamlar. Ben Velius.
Selam.
Ben kırmızı gerçekliğin çeşmesiyim. Seni daha önce hiç görmedim. Burada yenisin değil mi?
Evet sanırım ama buradan nasıl çıkabilirim?
Hmm. Para atarsan cevap verebilirim. Ama burada yeni olduğundan bu seferlik bedava.
Of, teşekkürler. Çok teşekkür ederim.
Pekala. İki yolu var. Şaka şaka. Bu evrenden çıkmak için bir yol var. Bu kötü evrenden çıkmanın tek yolu Kraliçe Emily'ye gitmek.
Kraliçe Emily mi?
Evet evladım. Ama yapma. Çok kötü biri ve misafirleri sevmez. Eğer ona gitmek istiyorsan bu evrendeki kötü robotlardan, insanlardan ve canavarlardan kaçmaya çalışmalısın. Ha kaçamazsan seni öldürürler. Kraliçe Emily'nin ne kadar kötü olduğunu bilmiyorsan şunu izle.
Güzel. Hepiniz harikasınız. Rick! Kraliçenin önünde tiksinleşme.
Hadi ama, sadece bir.
Dedim ki kraliçenin önünde tiksinleşme.
He he, ondan.
Au! <laughs>
Sence komik değil mi?
Yo yo, başka bir şey gülüyordum.
Robin. Şu kol benim olsun ya.
Hayır. Lütfen.
Pekala Robin, gidebilirsin. Kolu yarın bana getirirsin.
Yanlış bir şey mi söyledim?
Tamamdır Brittany. Ne istersin?
Hiç. Sadece saati.
İnanamıyorum. Ne kadar kaba.
Biliyorum. Ama bu kurtulmanın tek yolu. Belki gitmene izin verir. Dürüst olalım. İzin vereceğini sanmam.
Peki ne yapacaksın?
Bilmiyorum.
Ha? Galiba arkanda bir şey gördüm. Seni yakalamadan kaçsan iyi edersin. Buradan, portaldan geç. Hey! Bunun için bana teşekkür etmedi. Tam olarak Alfred gibi hissediyorum.
<coughs>
Lan git lan.
Senin için de bir şeyim var Rick.
Loser! You're a loser!